Patron, yirmi yaş altının sokağa çıkması yasak şimdi, bir şey olmasın.
Lan olacak oğlum ya, bizi burada kim yakalayacak? Yok yirmi yaş altı sokağa çıkma, yok tuvalete girince götünü yıka. Ta o. Cemal abi internet kafeler açık mı ya? Cemal abi? Oğlum nereye gitti lan bunlar? Allah Allah, en iyisi ben eve gideyim ya.
Allah!
Aa, ay tövbe bismillah.
Sokakta ne işin var lan şişik?
Abi annem bakkala yolladı valla.
Allahu Teala! Yalan konuşma şişik. Anan şu an bizim evde çamaşır asıyor. Nasıl seni bakkala yolluyor lan?
Abi anamın sizde ne işi var?
Instagram'dan tanıştık oğlum. Ananın adını artık Mary Jane koydum.
Aa, a, abi abi bir dakika.
<laughs>
Abi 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 bokunu yiyeyim bırak abi.
Delikanlı ananı akşam bir acile götür, tamam mı?
Niye abi ya?
Nasıl niye? Örümcek soktu da şimdi zehirlenmesin. <laughs>
A- abi lütfen abi. Abi ben dersimi aldım, ben eve gideceğim abi.
Seni burada cavurdatırım ha.
A- abi.
Bok mu var dışarıda geziyorsun? Seni Allah'ın ekmeğini yedin seni.
A- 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 abi abi bir dakika abi.
Seni bir daha dışarıda görürsem saçını kesmem, pipini keser seni ağaca bağlarım Allah'ıma.
Tamam abi.
Abisi bak ben oğlancılım ha. Seni bir daha dışarıda görmeyeyim, tamam mı?
Abi annem ne olacak?
Tamam ya, onu sonra hallederik, bir ara getiririm size. <laughs>